Çalışın, çabalayın, başarın, gidin, tamam mı? Herkes. Woo! <laughs> Çok güzel. Şimdi canlar, bugün A Y T Challenge'ın ilk günüydü. Neler yaptığımı hızlıca size göstereceğim. Ee, güne kitabı kaybettik. Ha, buldum. Fonksiyon fasikülye başladım ve konu dinlemedim. Direkt dedim ki ulan ben bunu çözerim. Ee, yirminci sayfaya kadar geldim. Fena değildi aslında ama fazla vaktimi aldı. Şuradan göstereyim direkt. Ee, şuradan direkt size göstereceğim, göstereceğim. Tıklıyorsunuz ve buradan soru çözümünden bazı yerler, yani yaklaşık kırk dakikamı falan aldı. Bir sürü bir sürü baktım buraya. sekiz dokuz soruda hayatı sorguladım. Sonra dedim ki böyle olmayacak. Aldım biyolojiye geçeyim dedim. Dördüncü bardak. Biliyorsunuz sinir sistemini, sadece sinir sistemini normalde çözmüştüm önceden. Tekrardan mı çözeyim dedim. Birkaç soruyu beceremedim. Unutmuşum. Dedim tamam, sıkıntı yok. Önce geldim. Doktor biyolojiden nerede? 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 A Y T kampına biraz bakıvereyim dedim. Biraz bakıverdim yaklaşık kırk beş dakika kadar. Sonra sarmadı beni.
Saat üç oldu. Devam ediyoruz biyolojiyle.
Aldım. Şu kendi notlarım burada ne yazıyor? Göremiyorsun değil mi? Göstereceğim, göstereceğim. Boş ver ya. Sinir duyu endokrin yazıyor. Boş ver. Ee, şurada harika ötesi notlar var. Yani inanılmaz kaliteli. Bunları zaten ben almıştım. Şuradan göstereceğim yine onu da. Şöyle tablete tek tek koydum. Tamam mı? Mesela harika değil mi? Neyse. Biyoloji bugün biraz zamanımızı aldı. Hatta Notebook L M'e de bir elli küsur tane kaynak yükleyip video yaptırdım, ses özeti yaptırdım, birazcık okudum, ne yaptım. Ee, biyo-
İşte bu sempatik sistemin işi. Peki.
Amacım şu. Challenge yapacağız. İnsanüstü bir şey deniyoruz. Ama karambole de yapmayayım. Yaptığım her şeyi oturtu oturtu yapmak istiyorum. O yüzden saçma sapan yirmi sayfalık fonksiyon bile benim inanılmaz vaktimi aldı. Ama her soruyu da farklı modunu sorsam bile anında çözerim.
Bazen öğrenciler bana şunu diyor. Hocam.
O şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Sonra, sonra kesmedi beni. Daha fazla fonksiyonla çözmek istemediğim için
yirmiye kadar çözdük de soru çözümlerine daha bakmadım ona. Oha, bu taşınıyor mu? Oha. Şimdi biyolojiye geçeceğiz.
hemen giriyoruz. Bu arada Eboncuk'tan izlemiyoruz artık A Y T Matematiği. Değiştirdik. Boğaziçi'den izleyeceğiz. Limite geçtim. Limitten burada yaklaşık bir buçuk saatlik bir konu dinledim. Açtım kitabı. İzlediğim yere kadar olan yer daha çözebilirdim aslında. Bir de limit biliyorsunuz birazcık basit ama şuraya kadar geldim ve yanlış çıktı. İlk defa bu yanlış geldi. Diğer yerleri şöyle göstereyim.
Oha bu da. Oha bunu da yanlış yapmışız. O kesin dikkat hatasıdır ya. Çünkü basit yani biliyorsunuz. Bu yanlış geldi tamam mı? Ulan dedim nasıl mümkün oluyor bak. Edirne tamam mı? bir iki üç. Baktım abi soru çözümünden bir iki diyor. Cevap anahtarı yanlışmış. Tam da çizgi çekmiştim. Yanlışsa bir daha çözmeyeceğim bunu yeter diye. Yanlış değilmiş ama bir daha da çözmedim. Şimdi şeyden bahsedeceğim. Bu arada yaklaşık on buçuk hatta bir şey diyeceğim. Pardon pardon pardon. on bir buçuk saat falan çalıştık.
Canlar şurada bölüyorum demeyi unuttum, demesem de içimde kalır. Irılıp nereden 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 geleceğiz? Şimdi Boğaziçi'den ben fonksiyona da başladım. O yirmi tane sayfayı iyi çözemeyince hani kısa belki evet ama ilerledim ilerledim ilerledim. Birazcık bunlara baktım. En azından temelimi sağlam oturtayım diye. Devam.
Ee, bu videoyu yükleyeceğim. Saat yaklaşık yirmi iki olacak. Hatta bir de size şeye bakalım da. Sayacımız neredeyse bir günün doldurmak üzere. kırk beş dakikamız kalmış. Ama ben videoyu erken atacağım çünkü kalan saatte yarın için çalışmaya başlamam lazım. Eğer bu hızla gidersem çünkü asla ve asla yetişmeyecek. Bir de hemen hızlıca şundan bahsedeceğim. Sinir sistemine bakarken e, bir kodlama geliştirdim. Eğer burada zorlanıyorsanız, yani konuya az çok hakim ama sodyum muydu, potasyum muydu, içeri miydi, dışarı mıydı bunu karıştırıyorsanız beni iyi dinleyin. Şimdi birinciden başlayacağız. Bak çok iyi dinle burayı, tamam mı? Çok iyi çünkü olay burada başlıyor, burada bitiyor. Aktif taşımayla sodyum potasyum pompasını kullanıyorsun ve sodyumu uzaklaştırıyorsun. Potasyum K'yı içeri taşıyorsun. Sodyumdan soğuyorum. Potasyum K kalıyor. Sodyumdan soğudum, uzaklaştırdım. K kaldı. He, K kaldı. Bak bitti. Bunu artık çözdün. Ne? Birinci polarize. Polarizedeyken durum böyle oluyor. Şunu ezberleyeceksin. Sodyumu zaten uzaklaştırdın soğuduğun için. Dışarıya bir sürü sodyum gitti. Sodyum daha fazla dışarı artı oldu, eksi oldu. Neyse. Önemli olan burada zaten karıştırdığımız nokta ne? Sodyumdu, potasyumdu, carttı, curttu değil mi? Şimdi şuna geçiyoruz. Birinciyi artık öğrendin. Birincide ne oluyor? Sodyumdan soğuduk. E ikinci de ayıp oluyor. Geri çağırıyoruz. Difüzyonla geri çağırıyoruz değil mi? Hücre içinde sodyum artıyor. Geri çağırıyoruz. Şimdi birincide kovduk. İkincide çağırdık. Artık nötrüz ya. Ne yapıyoruz? Sodyum kanalını kapatıyoruz. Giriş çıkıyor, giriş duruyor, çıkış duruyor. Bir şeyler oluyor, tamam mı? Bu şekilde. En azından bak bir bilgiyle şunları öğrenmiş oldun. Yani sana derse ki sodyum şöyle böyle, dersin ki ne alakası var? <sighs> Canlar birinci gün böyleydi. Verim olarak aslında fena değildi. Yaklaşık bir altı yüzün üstünde soru çözmeyi başardık. Bunların yani yalan yok. Şimdi yetmiş tanesi falan şundan çözdüğüm sorulardı. Ama yine de tek tek okudum çözdüm yani. Şurada bir sürü boşluk doldurma falan vardı. Bir sürü yani. Ee, nerede? Yani şunların hepsini bir dakika lan nerede? Yalancı çıkmak istemiyorum oğlum. Buradaydı. <laughs> Yalancı çıkacağız ya.
Vallahi kral bulamadım ama burada yani. Nerede lan? Heh. Şu boşluk doldurmalar, etkinlikler, cartlar, curtlar. Mesela arka sayfada bak görüyorsunuz değil mi? Devam ediyor. Tamam. Devam ediyor bunlar. Yani bunları filan baktım. Mesela şurada sadece açtığında kral bak şunlar örnek, test değil, tamam mı? Ve bunlar bir sürü saçma sapan her yerde var. Yani bir test var, bir örnek var. Ben de anlamadım. Hepsini çözdüm. Hiçbir şey boş bırakmadan sağlam ilerlemeye çalışıyoruz. Yarın için bir buçuk kat daha fazla çalışmaya çalışacağım. Oh. Gerçekten kulaklarım kızardı. Bugün e, sosyal aktivite olarak hiçbir şey yapmadım. Çünkü sağlam etkileşime giriyoruz. E, yanımdasınız hissediyorum ve canlar, canlarım benim. Şunu göstereceğim. Gerçekten e, abone sayımız için teşekkür ederim. Gerçekten artıyor çünkü ve bunu görmek beni çok mutlu ediyor. Diyorum ki Berat en azından seni izleyen, destekleyen ya da e, küçük kardeşler, arkadaşlar, dostlar var. Daha çok çalışmalısın. Hani anla, anlıyor musunuz beni? Seviliyorsunuz canlar. Oh. Böyle bir challenge'a başladığım zaman ben her zaman çok heyecanlanırım zaten. E, hayatım zaten bir challenge. Neyse tamam, çok uzatmıyorum. Şu durduğu zaman kapatıyoruz. Hatta hatta üç yüz yirmi altı aboneye özel e, şey yapacağım, tamam mı? Bunu oh, oh, oh. Landan düşecek, bir dakika. Parmaktan parmağa atacağım. Oo, bence bu sayılır. Son. Hocam Allah'ın hakkı üçtür. Ah, belliydi ama düşecek. Ama yapmaya çalıştım canlar, seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin, çalışın, çabalayın, başarın.